E şöyle ki G B A S P C bir model üç D biyo yazıcımız herhangi bir üç D printer'dan uyarlama değil. Zaten dokümanları paylaşan, e, dünyada ilkiz diyebilirim. Tasarımlarını sıfırdan kurguladık ve bu cihaz, e, tasarım açısından yerli ve milli bir özellik taşıyor. Şöyle ki biz üç D biyo yazıcıda G B A Tek olarak şunu hedefliyoruz aslında. Dokuları taklit edip kanserleştirerek, e, ilaçları onun üzerinde denemek ve, e, başka dokular üzerinde de kozmetik ürünleri deneyerek insanların vücuduna girmeden önce bu ürünleri laboratuvar ortamında test edip yan etkilerini azaltmak ve hayvan deneylerini de azaltmak. Kanser dokularının üzerinde, kanserleşmiş dokuların üzerinde ilaçları deneyerek insanların üzerine zerk edilmeden önce, e, yüksek performans sağlanacak ilaçların oluşturulması da oluşturulmasını hedefliyor. Ve burada, e, şuna da değinmek istiyorum. Neden doku mühendisliği çalışmaları bu kadar popüler ve insanların heyecanını cezbediyor? E, kişiye özel dokular yapabiliriz. Kişiye özel organlar yapabiliriz. Yani gün gelecek bir hasta sizin, e, sizin yanınıza gelecek ve karaciğerimde problem var diyecek. Karaciğerimde bir hasar var diyecek. O kişinin M R, C T datalarını kullanarak problemli dokuyu ya da dokunun içerisinde hasar görmüş yapıyı, e, taklit ederek hastaya nakledebileceğiz. Ve hasta or-, hastanın sıkıntısını, e, organ naklinden önce giderebileceğiz. Yani organ fabrikaları olacak belki de ve insanlar oraya gelecek, bana kalp lazım diyecek ve biz ona kalbi basıp göndereceğiz.